Selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz dostlar? Ne yaptım? Valla çok sıcaktı. Birazcık esinti görünce şöyle bir yürüyeyim dedim. Yürümüşken beraber yürüyelim arkadaşlar. Gerçekten bu sene bu sıcak bizi mahvetti. Biz ne kadar da olsa yine içerideyiz ama dışarıdaki insanlar, Rabbim yardımcısı olsun. Gerçekten çok fenaydı bu sene. Yani kaç seneliğin sıcağı bu sene ben anlamadım. Ama yavaş yavaş geçiyor gibi görünüyor. Şimdi birazcık esti <laughs> ve ben kendimi sokakta buldum. Oy. Şöyle biraz yürüyebilirsem biraz yürüyeceğim arkadaşlar. Gerçekten şu anda mis gibi bir hava esti. İyiyim, senden? İşte iki lafını ediyorum. <laughs> Gelene merhaba, gidene güle güle. <laughs> İnsanlar beni böyle görünce şokta. Aa, yürümeye çıktın. Evet, <laughs> ben de yürüyebilirim. <laughs> Ay ay. <laughs> Bakayım gittiğim yere kadar gider, geri dönerim ben de. Fazla da gitmem herhalde. Ya da kaldığım yerde gelin beni alın. <laughs> Ah. İşte arkadaşlar küçük bir operasyon geçirdim. Küçük diyelim artık. Küçük değil de büyük bir operasyon. Biraz yürümemde sıkıntı oldu ama şükürler olsun şu anda gayet rahatım. Tabii ki yürümem lazım ki biraz daha iyi olayım diye. Biraz herhalde kellikten çıkmıyorum. Alıştık herhalde yürümemeye ama bu sefer yürümeye gayret edeceğim inşallah. İyi akşamlar. Ay. Burada bitirsem mi acaba? Bence çok yürüdüm.
Evet arkadaşlar. Bence fazla yürümeyeyim. Zorlamanın bir anlamı yok. Tekrar geri döneyim ben. Bugünlük bana bu kadar yetti sanırsam. Günde 5 dakika yürüsem günlük fazlalaştırırım inşallah. Oh. Vay, 5 dakika bile olmamış. Bence geri döneyim. Şöyle çevreyi göstereyim size dostlar. <laughs> Yok. Bence bunu videoyu burada bitireyim arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.